5 yıl önce resim çizme yeteneğini öğrendim. Sonra okul çıkışından sonra eve geldim. Sonra yemek yedim. Ondan sonra odama girdim, sıkılıyordum. Abim ders çalışıyordu. Ben de sıkılıyordum. Elime kalem kağıt alıp onu çizmeye başladım. Ve hakikaten de farkına vardım. Aynısını çizmeye başladım. Ondan sonra babam, annem, kardeşlerim ve akrabalarımı çizmeye başladım. Aynısını yaptım. Hakikaten de yeteneğimin farkına vardılar. Eğer Allah nasip ederse, imkanlar sağlanabilirse ben de Yüksekova için güzel çizimler yaparım. Hakkari Valisi Ali Çelik'in özel resmini yaptım. Ünlü resimler yaptım. Hayvan figürleri yaptım. Eğer Allah nasip ederse daha güzel resimler yaparım.